Değerli izleyenler, bugün de arkadaşım Emirkaptan'la birlikte Bandırma Atatürkçü Düşünce Derneği'ndeyiz. Ve yanımda Atatürkçü Düşünce Derneği Başkanı Sayın Melih Çınar var. Melih Hocam merhabalar, teşekkür ediyoruz. Bize zaman ayırdınız, sağ olun.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim. Bu imkanı sağladığınız için.
Estağfurullah. Hocam şimdi şuradan başlayalım. Uzun yıllardır Atatürk Düşünce Derneği'ne hizmet veriyorsunuz. Kaç yıl oldu? Başarılı bir çizgide götürüyorsunuz. Kısaca buradan başlayalım önce.
Biz Atatürkçü Düşünce Derneği'ni Bandırma'da 1994 yılında kurduk. Türkiye'de 44. şube olarak açıldı. Bugün 400'ün üzerinde şubesi var. 400'ün üzerinde şubesi var. 20 yıl oldu kurulalı. Ve gururla söyleyebilirim belki ama belki de ayıp oluyor, bilmiyorum.
Estağfurullah.
Utanıyorum bazen de.
Estağfurullah.
Türkiye'de en uzun süreli şube başkanlığı yapan kişi benim.
Kaç yıl oldu hocam?
20.
20 yıldır yapıyorsunuz. Evet ama çok da başarılı götürüyorsunuz. Onu da özellikle söyleyelim. Peki Atatürkçü Düşünce Derneği Bandırma Şubesi Türkiye'deki bu 400 şube arasında ne gibi bir yerde bulunuyor acaba?
Evet. Şimdi insanın tabii kendi kendine böyle birazcık övmesi her zaman hoş karşılanmayabilir. Rahatsız edici olabilir ama gururla söyleyebiliriz ki Bandırma Şubesi mesela 7-8 Aralık'ta Ankara'da küçük kurultayımız vardı. Şube başkanlarının katıldığı kurultayda. Orada söylenen şey şu: bütün Türkiye'de en fazla yüksek öğrenim bursu veren şube Bandırma Şubesi.
Kaç kişiye veriyorsunuz?
Bu sene 85 öğrencimize burs veriyoruz. Ne genel merkezimiz, ne Kadıköy gibi, şubesi gibi büyük şubeler, ne İzmir şubesi, ne Çankaya şubesi bizim yarımıza bile yaklaşamıyorlar.
Ne kadar bir ücret ödüyorsunuz?
Ayda 100 lira.
Ayda 100 lira ödüyorsunuz. Bunu nasıl? Evet, pardon, buyurun buyurun.
Örneğin böyle bir şey. Şimdi bizim Atatürkçülük ne demektir? Biliyorsunuz biz bir çalışmalarımızla ilgili kitap bastırmıştık. O kitapta ilk Atatürk'ün resminin altında şöyle bir söz koyduk. Özgürlük ve bağımsızlık benim karakterimdir. Bu Atatürkçülüğün temel felsefesidir. İkinci sayfada şöyle bir şey dedik. Kemalizm bir aydınlanma tasarımıdır. Bir çağdaşlaşma modelidir. Bir yaşam biçimidir. Bu ikisini birleştirdiğimizde Atatürkçülüğün özetini çıkarmış oluruz.
Atatürkçülüğü biz donmuş kalıplar içerisinde, 1930'lu yılların donmuş kalıplar içerisinde değil, bu üç sözcük içerisinde bir aydınlanma tasarımıdır, çağdaşlaşma modelidir ve yaşam biçimidir. Çağdaşlaşmayı ve aydınlanmayı kendi yaşantısının her alanına sokan bir anlayışı biz derneğimizde uygulamaya çalışıyoruz. Nitekim bu yönden de şöyle bir kurgu yaptık. Çağdaş bir toplum olabilmek için mutlaka bilime ihtiyaç vardır. Mutlaka sanata ihtiyaç vardır. Ne bilim tek başına çağdaş toplum olmaya yeterlidir, ne de sanat tek başına yeterlidir. Biz bu bilim ve sanatı tabiatıyla en üst düzeyde, en gerçekçi düzeyde ele almaya çalışıyoruz. Çalışmalarımızdan örneklerde biliyorsunuz 20 yıl boyunca sanatta, değil mi? Müzikte senfoni orkestraları, sopranolar, opera sanatçıları, ondan sonra tiyatrolar, devlet tiyatroları defalarca getirdik. Sanatta böyle şeyler yaptık. Bilim adamlarını dersen, getirdiğimiz bilim adamlarını konferans için alt alta yazdığımızda inanın Türkiye'de hiçbir kurum, bakın yalnız ADD değil, hiçbir kurum bu kadar güzel insanı getirmemiştir. İnsanlarımızın aydınlanması için yapıyoruz. İnşallah önümüzdeki günlerde bu çalışmalarımız tabiatıyla devam edecek. Çok yakında çok güzel bir bilim adamı gene gelip Bandırma'da bizleri aydınlatacak.
Kim hocam? Şimdiden öğrenebilir miyiz?
Evet. Bir defa kesin olarak Birgül Ayman Güler geliyor.
Evet.
Birgül Ayman Güler'i biz siyasi kimliğiyle değil kesinlikle, bilim insanı kimliğiyle çağırıyoruz ve anayasal bir yorum yaptıracağız. Anayasanın ikinci maddesinde diyor ki, Türkiye Cumhuriyeti ulusal, üniter, laik, demokratik bir hukuk devletidir. Şimdi bizim insanlarımız bunu bir kalıp olarak ezberliyor ama ulusalcılık nedir bilmiyor. Üniter yapı nedir bilmiyor. Laik düzen nedir tam olarak bilmiyor. Bunları açarak o insanlarımıza bir bilgi aktarması yapmaya çalışacağız.
Sayın Çınar, Türkiye ne durumda şu anda diyeceğim. Nasıl görüyorsunuz Türkiye'nin bugünkü durumunu ve geleceğini?
Şuradan bu soru sorulduğu anda şuradan şöyle bir sızı, böyle bütün benliğimi bir sızı kaplıyor. Ben çok küçük yaştan beri siyaseti yakinen takip eden bir insanım. Türkiye Cumhuriyeti kurulduğundan bu yana, 1923'ten bugüne 90 yıl geçti. Bu kadar kötü yönetildiğini hiç görmedim.
Bu kadar kötü yönetildiğini görmedim. Ekonomik bakımdan kötü yönetildi, iç siyaset bakımından kötü yönetildi, dış siyaset yönünden kötü yönetildi, yalnızlaştırıldı, zavallı bir hale getirildi. Atatürk'ün o Tevfik Rüştü Aras vasıtasıyla Dışişleri Bakanı sağladığı o muhteşem saygınlık, Türkiye Cumhuriyeti'nin muhteşem saygınlığı gitti. Herkes şimdi bizi alaya alıyor, küçümsüyor ve sözlerimizi dinlemiyor. Atatürk'ün biliyorsunuz Sadabat Paktı ve Balkan Paktı vardı, Saldırmazlık Paktı vardı. Bir ülkenin başbakanı çıkıyor, yurtta sulh, cihanda sulh anlayışını eleştirebiliyor. Korkunç bir şey. Suriye'de yalnız kaldık, Irak'ta yalnız kaldık, İran'da yalnız kaldık, Ermenistan'da yalnız kaldık, Azerbaycan'ı küstürdük, İsrail'le problemlerimiz doruk noktasında, Mısır'la problemlerimiz doruk noktasında. Daha insaf yani. İnsaf. Yani bu kadar kötü bir dış politika bugüne kadar Türkiye Cumhuriyeti'nde hiç uygulanmadı. Atatürk döneminin Tevfik Rüştü Arasları mükemmel bir dış politika izlerken Adalet Partisi'nin İhsan Çağlayangil gibi dev bir şeyi vardı. Dışişleri Bakanı vardı mesela. Yani çok güzel dönemler geçirmiştir Türkiye ama bugün çok kötü. Çok kötü. Hele hele, hele hele bu yolsuzluk son zamanlardaki hepsi biliniyordu da o bilinenin su yüzüne çıkması yolsuzluklar bizi derinden izliyor. Derinden acıtıyor içimizi.
Umutsuzluğa kapılabilir miyiz? Umutsuzluk Umutsuzluk yok.
Yok. Yok.
Evet.
Kesinlikle. Dünya tarihi incelendiğinde zaman zaman gelgitler mutlaka olmuştur. Zaman zaman karanlık dönemlere girilmiştir, zaman zaman aydınlık dönemlere girilmiştir. Ama hiçbir zaman karanlık dönem uzun süreli olamaz. Çünkü eşyanın tabiatına aykırıdır. Bu dönemde kapanıp gidecektir. Türk ulusu kendi güzelliğini, kendi özünde var olan o güzellikle kendisine yarayanı bir müddet sonra tekrar ortaya koyacaktır. Buna bütün kalbimle inanıyorum.
Hocam gelelim Bandırma'nın kültür ve sanatına. Kültür ve sanat konusunda da yıllardır çaba harcıyorsunuz. Ne durumda Bandırma kültür ve sanat açısından?
Şimdi <laughs> bütün gayretimize rağmen sağ olsun şimdi arkasından bir şey diyemem. Sedat Bey bize çok yardımcı oldu. Yani isteklerimizi yerine getirmekte çok yardımcı oldu. Ne zaman kültür merkezini kendisinden istesek bize sundu. Ne zaman resim galerisini istesek bize sundu. Zaman zaman gelecek olan sanatçıların maddi karşılamalarında bize yardımcı oldu. Fakat Bandırma altyapı bakımından yetersiz. Buna bir çare bulunmadı. Buna bir çare bulunmadı. Hepiniz biliyorsunuz, festival sırasında Rutkay Aziz geldi. İki kişilik bir oyun oynadı.
Evet, evet.
Oyun bittikten sonra sahnede Sayın Başkan kendisini kutlarken, plaket verirken dediği şey şu oldu. Bu memlekete bir tane adam gibi tiyatro binası kazandırın dedi. Yok. Şimdi biz her sene en azından 3 tane, 4 defa Bursa Devlet Tiyatrosu'nu getiriyorduk. Adamlar gelmiyorlar şimdi. Niye? Sahne arkası bozuk. Soyunacak yeri yok. Tiril tiril titriyor. Kadınlarla erkekler orta yerde aynı odada soyunuyorlar.
Çok enteresan, Hikmet Şimşek gelmişti, hatırlarsınız.
Tabii beni bir daha buraya çağırmayın dedi.
Evet, merdiven aralarında soyundu. O büyük müzisyen, büyük şef değil mi hocam?
Soyundu tabii, tabii. Şimdi bakın düşünebiliyor musunuz? Bu Hikmet Şimşek Türkiye'nin göz bebeği bir şeydir, büyük şeftir. Ünü bütün dünyaya salmıştır. Böyle bir adamı biz buraya getiriyoruz. Ne zaman gelmişti? 75. yılda. Yani 98 yılında gelmişti. Bir daha da beni buraya getirmeyin dedi. Halbuki o gibi insanları bizim buraya bol bol getirmemiz lazım. Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası geldiği vakit 100, 110, 120 kişiyle sahneye çıkıyor. Yok, yer yok. Yine gelecekler, yer yok. Tiyatro gelecek, yer yok. Ama benim en çok üzüldüğüm konu, bütün geçmiş şeyleri düşünelim. Şöyle bir belediye başkanlarını düşünelim, festival komitelerini düşünelim. Ciğeri beş para etmez insanlara yüz binlerce paralar verip festivallerde getiriyorlar. Yazık.
Evet.
Yazık yani. Ne bileyim nedir, hadise midir, nedir birisi var mesela. Yani buna 100.000 lira para verilir mi kardeşim? Yani bu benim yüreğimi yakan bir olaydır.
Evet.
Ama biz az önce dedim, rüştü hastalığı. İnanılmaz bir şey ya. İnanılmaz bir şey. Türkiye'nin yetiştirdiği bu sanat alanında yetiştirdiği en büyük değerlerden birisi buraya 2500 liraya geldi.
Evet.
Yerinden kalkmaz orada başkası olsa yani.
Doğru, doğru, doğru.
Onun için Bandırma'da şiddetle, şiddetle bir kültür merkezine, büyük bir kültür merkezine ihtiyaç var. Yıkılan tekel binasını AVM olarak düşüneceklerine en az 600-700 kişilik salonuyla, resim galerileriyle, müzik holleriyle, sanat çalışmalarına ayrılacak bölümleriyle mutlaka büyük bir kültür merkezine şiddetle ihtiyaç var.
Hocam resim galerisi de çok kötü bir yerde değil mi?
Çok ters.
O konuda ne düşünüyorsunuz?
O kadar üzülüyorum ki düşünebiliyor musunuz? Başkalarını bilemem. Ben 22 yıldan beri atölye çalışması yapıyorum. Bir yıl boyunca arkadaşlarla özveriyle çalışıyoruz, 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 sergiliyoruz. Sergi açıldığı gün bir bakıyorsun 50 kişi, 100 kişi geliyor. Ondan sonra bir kişi oraya uğramıyor çünkü çok ters bir yerde. Halbuki şu anki sinemanın karşısında öyle bir yer olsaydı her an bir devinim olurdu, her an birileri gelirdi ve sanat kültürü böyle gelişir. Ben öğretmenken ilk 10 yılımda Aksaray'da öğretmenlik yaptım. Oradaki çocuklara dedim ki, evladım Ankara'daki berber çırağının resim kültürü sizinkinden daha yüksektir. Çünkü karda gezerken sığınmak üzere bir galeriye girse orada belki Türkiye'nin en nadide sanatçısının eserlerini görecektir. Siz bunlardan mahrumsunuz, göremiyorsunuz. Burada çok güçlü bir, güzel bir galeri olsa biz buraya daha önceki yıllarda yaptığımız gibi Türkiye'nin en nadide sanatçılarının eserlerini getiririz, halkımızın hizmetine sunabiliriz. Yani. Ama bakış açısı çok önemli.
Okullarımızda eğitim sanata yeterince değer veriliyor mu sizce hocam?
Maalesef. Görüyorsunuz, siz de öğretmensiniz, ben de öğretmenim. Bizim de yok, yok, yani yok, yok, yok. Niye yok? Devletin politikası, Milli Eğitim'in politikası artık böyle. Sanat, şimdi düşünebiliyor musunuz? Bir Kültür Bakanlığı Ankara'daki, İstanbul'daki Atatürk Kültür Merkezi'ni yıllardan beri boş tutuyor. İstanbul, dünyanın en önemli merkezlerinden bir tanesi. En sonunda duyduk ki bu gezi olaylarındaki atılan gaz bombalarını orada depoluyorlarmış.
Evet.
Yani şu işe bakın. Şimdi devlet tiyatrolarını kapatmak istiyorlar.
Evet.
Yani korkunç bir şey yani. Korkunç bir şey.
Yani bakış açıları çok berbat. Çok berbat.
Bandırma'ya ikinci kültür merkezi yapılacaktı Paşabayır'da, yarıda kaldı. O konuda ne düşünüyorsunuz? Gerçi yeri de pek elverişli değil, değil mi hocam?
Tabii şimdi Bandırma'nın yerleşmesi bence çok güzel bir şey. Çok güzel. Nasıl güzel? Sanki bir amfiteyatro gibi değil mi? Şöyle Paşabayır'ın o istasyonun üst tarafından başlayın şöyle bir Livatya tarafına doğru çevirdiğimizde bütün yollar nereye geliyor?
Evet.
Cumhuriyet alanına geliyor. O halde kültür merkezinin Cumhuriyet alanına yakın bir yerlerde olması lazım ki Allah aşkına dünyada ben bir örneğini daha göremiyorum. Şehrin en nadide, en güzel yeri deniz kenarında otopark olur mu ya? Yani böyle bir şey olur mu arkadaşım ya?
Mimar vefat etti. Oktay Ekinci de geldiğinde bunu eleştirmişti. Buraya dedi hiç otopark olur mu dedi. Sahile yakın yerde.
Ya olacak, akılları ziyan bir şeydir yani. Otoparkın orada ne işi var kardeşim? Sen oraya halka öyle bir açacaksın ki her yönüyle heykellerle süsleyeceksin, güzel yeşillikler yapacaksın, oturma birimleri yapacaksın, ne bileyim ben işte böyle tiyatro salonları, resim galeri, bilmem ne yapacaksın. İnsanlar vızır vızır oraya gelip gidecek yani.
Evet, evet. Evet, evet.
Yok, olmuyor.
Evet.
Olmuyor. Bu bir vizyon meselesi. Ben yıllardan beri hep söylemişimdir. Türkiye'de en mükemmel belediye başkanı şu an benim için, benim gözümde Yılmaz Büyükerşen.
Eskişehir.
Bundan 30-40 yıl önce ben Eskişehir'den geçerken ayaklarımız çamurlara batardı. Onun balçıklı bir çamuru vardır yani. Rezil berbat bir yerdi. Porsuk çayı kepaze bir şekildeydi. Bu Kurban Bayramı'nda özellikle o şehri incelemek için gittim. 4 gün orada kaldım. Porsuk üzerinde Napoli'deki gibi bir gondol gezisi yaptık. Sokaklara baktık, tiyatrolar, şeyler, heykellerle süslenmiş. Şehre güzel bir raylı sistem kurulmuş. Eski hal binası <coughs> gençlik merkezi haline getirmiş. Orada tiyatroya gittik. Şehrin tiyatrosu var. Şehrin senfoni orkestrası var. Şehrin operası var. Ve buraya <clears throat> halk gelsin diye kenar mahallelerden 1 lira ücret koymuşlar.
Sembolik ücret, evet.
Sembolik ücret. Ama insanlar artık diyorum ki kendi kendime, Yılmaz Büyükerşen Anadolu Üniversitesi'nde iken O üniversiteyi çağdaş bir üniversite yaptı ve Eskişehir'e bilimi soktu. Belediye reisi olduktan sonra da sanatı soktu. Bilimle sanatın girdiği yerde artık karanlık diye bir şey olmaz. Dilerim ki bütün ülkemizdeki belediyeler böyle çalışsınlar, bakış açıları böyle olsun.
Evet. Hocam 2014 yılına girdik. 2014 yılıyla ilgili dileklerinizi almak istiyorum son olarak. Ne dersiniz Bandırmalılara, vatandaşlarımıza?
Vallahi içimiz, yüreğimiz yansa bile temennimiz mutlaka iyi olacak. Güzel şeyler dileyeceğiz. Güzel şeyler dileyelim ki güzel şeyler olsun. Çünkü insanlar kafalarında neyi düşünürlerse o gerçekleşir. Yani neyi düşünürse ne demektir bu? Dikkatini oraya teksif edecektir. Bütün çalışmalarını o noktada toplayacaktır. Eğer Bandırmayı yönetecek yeni arkadaşlarımız inşallah 30 Mart'tan sonra gelecekler. Kim gelirse gelsin, ister sağdan gelsin, ister soldan gelsin. Yüreğinde Bandırma sevgisi olsun, yüreğinde kültür olsun, yüreğinde bu halka hizmet olsun, yüreğinde bu kötü şehri, bu çirkin betonlaşmayı bir parça olsun temizleyebilecek bir şeyler yapılsın yani.
Evet.
Kavşaklar mesela süslenebilir, kavşaklara güzel şeyler konulabilir. Cumhuriyet alanı yeniden tanzim edilebilir. O boş, lüzumsuz, gereksiz bir, tatsız bir meydan olmaktan çıkar, çok daha artistik bir hale gelebilir. Çok bir şeyde eski elektrik binası, santral binası, bak yapılamıyor, hala daha ağır gidiyor.
Evet.
Orası güzel bir salon haline getirilebilir ama tabiatıyla yetmeyecektir. 200 kişi civarında bir yer alacak. Bandırma'nın artık böyle 600, 700, 800 kişilik güzel bir salona ihtiyacımız var.
Sağ olun ihtiyaç var.
Çok istiyoruz.
Hocam çok teşekkür ediyorum bu söyleşi için. Sağ olun, var olun. Değerli izleyenler, bugün Atatürkçü Düşünce Derneği Başkanı Sayın Melih Çınar'la birlikteydik. Bir başka programda görüşmek üzere. Hoşçakalın efendim.